Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Eda Ece'den göz kamaştırıcı fotolar yayınlandı. Arkadaşlar, Eda Ece'nin yeni ve muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle kanalımdan paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesine basmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.